Şu çamaşırları bir toplayayım ben ya. Bunlar kurumuş mudur ki ya? Kurumuş kurumuş. İyi ya, tüm işleri bitirdik. Ee, bir çay demleyeyim, çay içelim. Aslında karnım da acıktı ya, dışarıdan yemek mi söylesek? Gerçi o zaman pahalıya denk gelir. Ben bir bakayım buzdolabında bir şeyler var mı? Kanka benimle konuşmuyorsun, farkındasın değil mi? Hani ikili bir diyalogumuz yok. Kendi kendine konuşuyorsun. Bak. Ne bu cihaz? Ben bu cihaz sayesinde dünyadaki tüm kendi kendine konuşuyor sanılan insanlarla konuşuyorum. Nasıl yani? Oğlum ne saçma iş lan. E bak istersen. Oo yok. Sen al kanka. Ben hiç muhabbetinizi bölmeyeyim sizin. Eyvallah, sağ ol kanka.